Merhabalar sayın takipçilerim. Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün e, erişte çorbası yapacağım. Yeşil mercimekli erişte çorbası yapacağım. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle bir baş soğanımı, bir tane yeşil biber, iki tane de e, kurutulmuş kuru biber acı. Hepsini soteliyorum. Yarım yemek kaşığı tereyağı, biraz da sıvı yağ ile birlikte soğanlarımı, biberlerimi soteleyeceğim. Kavrulan soğanlarımın üzerine bir yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuracağım. Daha, daha önceden haşlayıp buzluğa atmıştım yeşil mercimeklerimi. Elimden düşüp bayağı bir gürültü yaptı. Kusura bakmayın. Şimdi suyunu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tuzunu ilave edeceğim. Tuzunu ilave ettikten sonra şöyle bir miktar karabiber ilave ediyorum. Baharatlarını istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Damak tadınıza göre. Çorbamı şöyle bir karıştırıyorum. Kaynayıp biraz piştikten sonra eriştesini ilave edeceğim. Böyle çorbamın içerisine iki diş de sarımsak doğrayacağım. Mercimeklerim bayağı bir pişti. Şimdi eriştesini ilave ediyorum. Şöyle bir kase erişte ilave ettim. Ve karıştıracağım. Biraz da eriştelerle birlikte pişsin. beş dakika kadar pişmesi yeterlidir erişteyle. Erişte çorbamız pişti. Ağzını kapatacağım. beş dakika kadar, on dakika kadar dinlenmeye bırakacağım. Sonra sunuma geçeceğim. Erişte çorbam servise hazır. Mis gibi koktu. Şahane bir kokusu var. Şimdi servis yapayım.
İşte mis gibi erişte çorbası yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Abone olmadan, beğeni bırakmadan geçmeyin arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.